Değerli dekanımız, Ahmet Hoca'yı o tarafa aldınız, asıl unuttun. Ahmet Hoca Tabip Odası Başkanımız burada. Onun için değerli Tabip Odası Başkanım, değerli konuklar, değerli dekanımız, öğretim üyeleri ve bugün üniversitemizde konuğumuz olan değerli acil tıp uzmanları, bu toplantının değerli katılımcıları, hepiniz öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. Tabii biz toplum olarak hafızası çok kuvvetli olmayan, çabuk unutan bir milletiz. Şimdi Başar Hoca anlatınca 19 Mayıs Üniversitesi'nde hangi cenderelerden geçtiğimizi ve başına gelen sadece kendi olayı anlattı. Ama o dönemde Anadolu çocukları yine bir kısım Anadolu çocukları vasıtasıyla üniversitelerde zulüm gördüler. Hak ve hukukları ellerinden alındı. Ve o dönemde Türkiye üniversitelerinde sadece bir avuç insan bu haksızlığa karşı çıktı ve dik durdu. Bugün sesi çıkan birçok insanlar ise o gün bu musibetlerle karşılaşmamak için duvarların arkasına saklandılar. Şimdi bunların çoğu babayiğitlik yapıyor. Bugünkü siyasi iktidarın gücünden yararlanarak kahramanlık yapıyorlar. Yapsınlar. İnanın unuttuk o günleri ve o günkü felaketi yaşayan ve mağdur olan, hakkında 4 mahkemesi olan bir öğretim üyesi olarak sonunda Allah nasip etti ve kendi şehrimize rektör olarak göreve başladık. Ama o gün bize yapılan haksızlıkların bir tanesini bile biz çalışmış olduğumuz üniversitedeki öğretim üyelerine reva görmedik. Herkesin hakkını ve hukukunu vermeye çalıştık. Ve 8 yıl ki bu yönetim süremizde mümkün olduğu kadar adil olmaya çalıştık. Bizim sahip olduğumuz kadim değerlerimiz, inançlarımız ve bilim geleneğimiz ve dünyadaki medeni ülkelerdeki bilim insanları, bilim yöneticileri nasıl davranıyorsa öyle davranmaya çalıştık. Tesadüfen ben Başer'in Acil Tıp Uzmanları Derneği olduğunu şimdi öğrendim. Yüz yüze gelince ve anlatınca o günkü yaşadıklarına bizzat şahit olmuş bir yaşça büyük ağabey olarak o günleri birdenbire hatırlama gereğini bana gösterdi. Fakat arkadaşlar, tabii onlar yol değil. Bugün de üniversiteler farklı dünya görüşüne büyük çoğunlukta sahip olan üniversiteler olarak geçmişte yapılan yanlışlıkları yapmamamız gerekiyor. Bunu unutmamamız lazım. Hele hele üniversitelerin ideolojik ekiplerin, grupların, hiziplerin egemenlik alanı haline gelmesine çalışırsak, izin verirsek, o dönemdeki yaşadığımız olaylar gibi bundan sonraki gelecekteki nesiller de bizi aynen o şekilde anarlar. Bilimin edebi neyi gerektiriyorsa, ahlakı neyi gerektiriyorsa, bizim sahip olduğumuz ahlak ve moral değerlerimiz neyi gerektiriyorsa, onun gereğini yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Bu açıdan böyle bir Başar konuşmasıyla bana da böyle bir konuda görüşlerimi ifade etme fırsatı verdi. Asıl acil tıpa gelirsek, tabii ben tıp fakültesinde 20 yıl 19 Mayıs Üniversitesi'nde görev yapmış bir öğretim üyesi olarak Türkiye'de acil tıpın nasıl doğduğunu hatırlıyorum. Yani bir 20 yıl önce işte Türkiye'de bir acil tıp gibi bir alan var ve yöneticiler hoşlarına gitmeyen, taciz etmek istedikleri öğretim üyelerini yolladıkları ve görevlendirdikleri bir alandı. Öyle mi Başar Hocam? Fakat daha sonra böyle bir bilim alanı hızla gelişti ve bugün yüzlerce üyesi olan ve ana bilim dalı olarak şu anda Türkiye'de en çok asistan uzmanlık öğrencilerine sahip olan bir alan haline geldi. Benim bildiğim şu, acil tıp bir üniversite hastanesinin, daha doğrusu bütün hastanelerin yüz akıdır. Eğer siz acilde başarılı değilseniz öbür alanlarda istediğiniz kadar iş yapın, bunun çok fazla da kıymeti harbiyesinin olmadığını biliyorum. Burada da sevgili acil tıptaki genç dinamik bir grup arkadaşımızın bu işi fevkalade yaptıklarını, ilk göreve başladığımda en çok üniversite hastanesiyle ilgili sıkıntıların acilden geldiğini biliyorum. Ama çok şükür üst yöneticisi olarak bu konuda bu üniversitenin hiçbir ciddi acille ilgili sıkıntıyla karşılaşmadığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii biz burada üniversite yönetimi olarak diğer kaç üniversitede var bilmiyorum ama erişkin acille çocuk acili ayırdık. Ve tamamen çocuk acile ayrı bir giriş verdik ve çok güzel dizayn edilmiş. Belki de Türkiye'nin en iyi çocuk acil bölümlerinden birisini ortaya koyduk. Zaten erişkin acilde arkadaşlarımız görevlerini çok iyi şekilde yerine getiriyorlar. Tabii Başar Bey'in de o günden bugüne Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı olarak yaptığı şeyleri görünce ayrıca gurur duydum. Türkiye'de belli alanlarda liderlik arkadaşlar böyle birinin bahşetmesiyle ortaya çıkan bir ünvan değildir. Liderlik yıllarca çalışılan, kazanılan, alın teri dökülen başarılı işler sonunda elde edilen makamlardır. Öbür birilerinin size hediye ettiği görevleri yaparsınız. Görevleriniz bittikten sonra unutulur gidersiniz. Bu liderlik değildir arkadaşlar. Bu birilerinin size bahşettiği bir makamdır, bir görevdir. Onun için ülkeleri ileri taşıyan liderler çekirdekten itibaren ister ticarette, ister siyasette, isterse akademiyada alın teri dökülmeden, gayret edilmeden, kendinizi kabul ettirmeden kazanılacak bir şey değildir. O açıdan Sayın Başkan'ı tebrik ediyorum. Hiç merak etmesin, kendisi ayrılmak istemediği müddetçe bileğini bükecek <laughs> karşı bir şeyin olmayacağını ben burada konuşmalarını dinleyerek kavramış oldum. Değerli arkadaşlar, İnönü Üniversitesi bugün 41.500 öğrencisi olan, 14 aktif fakültesi olan, 30'a yakın enstitüsü olan, Başar Bey'in de söylediği gibi bir alanda Türkiye'de ve dünyada artık marka olmaya, organ nakillerinde, özellikle karaciğer naklinde olan bir üniversitemiz. Ve hemen yan tarafta bu Kongre Kültür Merkezi'nin yanında 160 yataklı 12 ameliyathanesi olan, üçte biri yoğun bakım yataklarından oluşan, dünyada bir ilk olan karaciğer nakil hastanesini de bu üniversite hayata geçirdi. Tabii sadece bina yapmak mesele değil. Onun içini dolduracak gerçekten bilge, çalışkan, konunun hakkını veren insanların, hekimlerin olması gerekiyor. İşte bundan 7-8 yıl önce 6-7 hekimin ilgilendiği bir karaciğer nakliyle şu an 23 hekimimiz, öğretim üyemiz görev yapıyor ve sanıyorum dünyada aynı anda 5 organ karaciğer nakli yapan başka dünyada da bildiğim kadarıyla ekip yok. Şu an bu ekip bugün Azerbaycan Tıp Üniversitesi ile beraber 2 günlük bir çalıştayları var. Sadece işte Acil Tıp Derneği'nin yaptığı gibi biz burada kalmıyoruz. Pakistan, Azerbaycan, Türkiye Cumhuriyetler, Balkanlar Ve bu bölgelerden bilim insanları da gelip bizim burada arkadaşlarımızdan sadece organ nakliyle uğraşanlar değil, diğer alanlarda da ders alıyorlar. 58 sanıyorum ülkeden şu an 1350 öğrencimiz var. Yabancı uyruklu. Bundan 5 yıl önce bir tane bile yabancı uyruklu öğrencimiz yoktu. Şu an 23 yabancı uyruklu öğretim üyemiz var üniversite olarak. Biz daha çok özel vakıf üniversitelerinin bu tip şeylere sahip olduğunu biliyoruz. Yine en önemlisi sanıyorum pazartesi bir ödül verecekler. Türkiye'de ilk kez bu üniversite en büyük güneş santralini hizmete soktu ve bu üniversitenin, bu hastanenin 1/3 ihtiyacını yaptığımız güneş santralinden karşılıyoruz. Yaptığımız tarihte Türkiye'nin en büyük 5.3 megawatt kapasitede olan bir güneş tarlasını arkadaşlarım hayata geçirdi. Bunları mühendislerle yapmadık. Tıp doktorlarıyla yaptık. Onun için bu arkadaşlarımız da bunun emeği geçenlerle iftihar ediyorum. Yani İnönü Üniversitesi bir Anadolu Üniversitesi olarak iyi şeyler yapmaya çalışıyor. İyi yerde miyiz? Henüz daha istediğimiz yerde değiliz. Sözlerimi uzatmak istemiyorum. Türkiye olarak sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Şehitlerimiz var. Onları rahmetle anıyorum. Bu coğrafyada devlet olmak, ayakta durmak kolay değil. Hepimiz belli bilim alanlarıyla uğraşmakla birlikte bunun da farkındayız. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bu konuda ülke birliği ve kardeşliğimizin önemli olduğunu düşünüyorum. Üniversitelerin de elbette bu konuda hassas olduğunu, günlük siyasetle ilgilenmemekle, günlük polemiklerin muhatabı ve tarafı olmamakla birlikte eğer ülkenin bekası söz konusuysa üniversitelerimizin de bu konuda en hassas kurumlar ve bu konuda en hassas insanların yaşadığı alanlar, mekanlar olduğunu herkesin bilmesini istiyoruz. Tekrar Malatya'ya hoş geldiniz. Umuyorum güzel vakit ve faydalı, başarılı bir sempozyum geçirirsiniz. Başta Başar Bey olmak üzere Türk Acil Tıp Uzmanları Derneği'ne ve emeği geçen bu genç arkadaşlarıma, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin acil ana bilim dalında çalışan kardeşlerime ve diğer katkısı olan herkese ve sizlere sevgi ve sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Sayın Rektörümüze konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer